2026'da vatandaşlık maaşı yolda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın duyurduğu gelir tamamlayıcı aile destek sistemine geçiş için düğmeye basıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın ortak yürüttüğü Aile Bazlı Vatandaşlık Maaşı Projesi 2026 yılında pilot proje olarak uygulanmaya başlayacak. Proje kapsamında her ailenin en az yoksulluk sınırı ya da asgari ücret seviyesinde bir gelire sahip olması hedefleniyor. Yıllık gelir sınırı belirlendikten sonra belirlenen rakamın altında kalan ailelere kazançları ve asgari geçim rakamı arasındaki fark kadar aylık maaş ödenecek. Öncelik ise milli geliri düşük olan illere ve deprem bölgesine verilecek. 2026'da pilot proje olarak uygulamaya başladıktan sonra yurt geneline yayılacak. Söz konusu destek ailede en az bir kişi iş gücüne katılana kadar devam edecek. Öte yandan proje iş bulmaya yönelik destek de sağlayacak.